Am.
Ya çekil. Bir.
Am. Am.
Korkma tamam mı?
Oğlum konuşsanız la.
Oho ben orayı
Biliyorum bak ha benim.
tam o yuvarlığa atladım. One, two,
Usta şunu anayım kocaman oldu oğlum.
three.
Bu ne?
One, two, three.
At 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 kafası gibi. Bu ne ya?
Şu an acıcık şu an. Deli buraya gel.
Usta. Arkadaşlar şimdi eee Lutbel oynuyor.
Deli misin? Bu sefer taş yapıyorum.
Öyle Yunus'tan öbürünkü videomuzda
İki.
gördüğünüz gibi Yunus benim işte eee Lutbel oynuyor. Ondan işte öyle ya. Ayarlamam bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Öyle.
Geri yap.
Ee, öyle ya. Ya gerçi de siz benim ayarımı yapmazsanız da biliyorum ben. Hadi gidiyor. Yer gidiyor. Eee gidiyor. Yer.
Ben atladım.
Yer.
جاي لعندك ها.
Abi ne diyor oğlum bu ya? Usta.
جاي نوصل علي وين نروح؟
Evet arkadaşlar.
يلا هلا بترجع.
Şuraya atlayacağım.
Abi
Takipten çıktı. Şuraya atlayalım. Bu da adam yüzde bir milyon adam çok olacak arkadaşlar.
bekle atlamadım daha.
Yüzde bir milyon diyorum bak bak. Yüzde bir milyon adam çok olacak yanında.
Fare, fare geldi mi?
Ömer fare yok ki oğlum bu evde. Fare yok. Arkadaşlar bu da bizim P T S'nin bakın bakın. Bakın. Bu bizim P T S'nin. Eğer konuşmak isterseniz mutlaka abone olmayı, videoya like atmayı sakın unutmayın.
Fare de ya.
Oğlum bak bana bot demeyin. Ondan sonra öyle işte. Konuşacak başka bir şey yok. Bot demeyin yeter.
Üç, iki,
Beş elli altı yalan belki bu. Oo.
bir. Ya öyle değil. One, two, three.
Four.
Bir de ben buradaydım, ben buraya geldim.
One.
Emo yapma ben şuralarda geçerim.
Usta bot taktiği yapın mı ya?
Buraya geldim ben. Sen oraya gelebilir mi? Eva.
İnşallah bu video izlenir. Bir ya.
Geldi ben.
Hmm, Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ya, mutlaka bu video beğenilecek. Öyle. Beğenilecek. Ben size güveniyorum. Adam yok mu lan? Ee, öyle.
Hayır.
Oraya
Şöyle gidelim. Yunus dayım da tuvalete gidiyor arkadaşlar. O ilk şimdi iki saat çıkamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya boş verin ya Yunus ya. yedi altmış iki beş yedi. Yapışkan bombayı alalım. Şöyle.
Ne?
Burada bir şey yok. Usta budalamalıyım. Ama seri yap.
Ayağım koydum.
Bu nasıl bir şey ya? İyi bir, bir M dört yüz on altı çıksaydı. İyiydi. Kafasına şöyle indir gideceğim, bir kısaya vuracağım. İn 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 in. Doksan lan meyve. Eee, neyse fazla konuşmayalım. Fazla konuşmak istemiyorum.
Arabayla zor yaşlar.
Ayşe sen de bir sus. Sus.
Susmuyorum lan. Ne yapabilirim?
Sus.
Bana az önce sus mu?
Sus.
Bana sus mu dedi? Evet.
Ayşe bir sus ya.
Az önce sen bana yine mi sus dedin? Kolay mı?
Bir durun la, bir durun la. Mal mısınız? Ne boksunuz ya? Şu enerjiyi içeceğim arkadaşlar.
Ayşe bak git. Ufuk olunca beni sattın hemen. Ne ya?
Şunu.
Ufuk gelince hemen beni sattın. Şimdi çayı. Hüseyin gelince hemen. Şimdi çayı. Ufuk gelince hemen beni sattın.
Usta adam mı var la? Yo, adam yok.
Şimdi çayı. Şimdi çayı.
Adam var. Adam var.
Cü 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 cü.
Adam var. Burada bir de adam var. Niye? Ana ya. Bu da bir de. Şuralarda adam var.
Ne
Burada bir de. Anam bot. Anam. Usta şöyle. Annem kaç kaç. Anne aklına bizi becerecek yiğit. Hadi ya ölün sanki ya. Allah. Sabahtan beri sizden mi uğraşacağım? Siz attırın. Evet.
Bu benim ayağımı
Sen daha iyi.
Bir daha bana bir daha.
Usta bana ne? İlk ne olur? Uzi ya.
Hadi ya. Adam geliyor hadi. Anne bu da bir de. Ne ya? Tamam bu da tamam. İş bitti. Şöyle mermi alalım. Canımızı kısalım. Oğlum bunlar ödediklerim bottu. Şimdi belki bot çıkabilir, ne bileyim arkadaşlar. Ya çıkmaz. Ne bileyim. Oğlum adam mı sıkıyor la? Var sıkıyor. Şuradan bir ya. Adam bu da ya la. Aha U M P var. U M P'yi al. Tabancayı at. Adam var. Adam var. Adam var. Kesin adam var. Yok. Bizim adam varmış. Bir dakika la bir doktorlarım ya. Bir dakika. beş elli altı at. Şunu at. Tamam. Bilmem. İyi. Ya çıkar şuradan. Adam var şurada. Burada. Ya ne? Usta adamlar var ya. Ya. Abi benim yirmi önemli oğlum. Bu kadar adam da.
Awesome.
Aha koydum adam. Çıksana la kafayı göster la. Çocuğu. Hepsi de oraya oldu olmuşlar.
Deme böyle.
Şakalık. Usta buradan şöyle helal olsun. Helal olsun ya. Diyorum da. Hadi gidelim.
I got supplies.
Ne la? Adam şifre es deyip duruyor.
Oyun oynuyor.
Usta adam mı? Yok. Çalışmayacak. Binelim şuraya. Hadi gidelim. Köprüye gidelim. Yok ya. Yok iyi. Bunu arkadaşlar yok ya izlediyseniz benim YouTube kanalımda videoya like atmayı unutmayın. Bununla bir ağzına sıçayım. Ne mi? Evet,
Kalkan şarkımı oldu da on numara bir.
şunu otomatiğe al. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on dakika olmuş. Vallahi ben yaptım.
Otobüs sonunda aldım ama annemlerden.
Dengemiz değilsiniz ki rakibimiz olasınız. Adaş çek. Adam var. Dengemiz değilsiniz ki rakibimiz olasınız. Adaş çek. Dengemiz değilsiniz ki rakibimiz olasınız. Adaş çek. Ağzını, ezini, ezini, ezini. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Devamı gelsin mi? Bir dakika. Usta. Oyun oynuyor. Ama bu var.
He he.
Şunu al. Satın al. Sür. Usta şunu şöyle. On bir dakika. Şöyle.
Ben bunların büyüğümüzsün. Senin de büyüğün oluyor.
Yo, Eymen'den büyük olmuyorsun ki kuzum sen. Bak oğlum atma bak. Yunus şunu kalkıp da durma.
Bir dakika şunu şöyle. Niye araba çıkmıyor arkadaşlar kendini? Konuşsana lan. Hadi YouTube hesabını verir misin sen?
Kendini orada.
Hani ya ben yok. Şunu Oğlum ha çıktı.
Vallahi billahi çarptı.
Oğlum bu oyun valla güncelleme nasıl iyi gelmiş lan. Bu sefer güncelleme çok güzel.
Vurayım mı?
Ne?
Nerede?
Kardeş benim ismimle niye? Göster. Değişti ya oğlum. Benim ismimle açmayın ya. Usta bu da bir duralım. Devamı gelsin. Tamam mı? Evet, kapanışı yapıyorum. Evet arkadaşlar. Kapanışı yapıyor. Ekranda sağda ve solda izlemediyseniz üzerine tıklayarak izleyebilirsiniz. Ee, abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hadi. Görüşürüz.